arkasına çek. Anana. Adamı alacağımız yer şurası. Yani tamam böyle de olur. Adamı oraya çekeceğim. Tamam. Gözetlem. Hadi gidin bakayım. Yeri buldunuz mu? Evet. efendim GPS'e işaretlendi. Adam tamam. mıymış. Adamı oradan Adamı oraya çağıracağız. Anladım. Üstünde çörekleneceksiniz. Bekle arıyor sessiz olun. Adam tabletimiz var mı? Sessiz da. olun. Sessiz ol. Merhaba. Max evet, Kalın. <laughs> evet kimsin sen? Kim olduğumu öğrenmek istiyorsan eğer. Birazdan sana atacağım. Konuma geleceksin. At kanımı. Yalnız geleceksin. At, tamam tamam at, geleceğim tamam. <laughs> Sen en iyi yapacağın için ben amına koyayım. Aklım çıktı lan. Ödüm bokuma karıştı. Sen küfür mü ettin? Ne? Hayır. Öyle korkma. Ben başka bir şey küfür evet, ettim. Evet. Siz üzerinizi alın benim bir... lütfen. <laughs> <laughs> korkmayın lan korkmayın benim. Patron emaneti orada çıkartıyor. Tabii tabii orada orada elin... saklanacaksınız ben buna konuma atacağım o konuma geldiği zaman üstüne çul... üstüne ben çullanacağım tamam mı? Siz hiç ellemeyin. Aa. Hadi yürü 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 bitti. Oh <laughs> <yürü, yürü, bitmeyin. gülüyor> Bak onu çıkarmayın lan şu olayın. Oh <laughs> <Ya>, Öl <ölen, ciddi gülüyor> ölseydin oğlum. Sigarayı biraz o, fazla, fazla kaçırdık yavaş yavaş, yavaş yavaş oh yavaş. Oğlum tam oh. bir daha bağırmayı yasaklıyorum lan canınız yansa da bağırmayacaksınız Allah'ın cezaları. Tamam yapma patron. dilini keserim. Yeter hadi ciddiyet. Şive de yapmayın şu anda. Ciddiyet istiyorum hepinizden. Hadi. Bu bir operasyon. Ben, abi, ben dil seviyorum. Tamamdır patron. <laughs> ben <gülüyor> seviyorum. Ben alışmışım Rus'a şimdi ben nasıl Türkçe konuşacağım ya. Patron. Evet. Ben dil seviyorum. Dil hayır. Şimdi senin dilini keserim görürsün gününü. Hadi. İhtiyaç, ihtiyaç. Sus. Yeter. bu yeter. <laughs> İçeri gir. Te İçeri gir gir. gir. Geri gir. gir. Ya, tezi, ya gelmeyiz. Neden yani. gelmeyiz? Çünkü bu e, hazırlıklı bir şey. Anlatabildim mi şimdi? Tamam. Arabayı. Tamam. Şeye böyle Arka. Dur, dur Bekle bir dakika. Bekle. Hani arabayı durdururuz beklesin. arkaya geçiyoruz. Arabayı burada bırak. Tamam. Komple iniyoruz o zaman. Hayır O ona öyle. Şöyle yap. Biriniz Şimdi bana bak. Biriniz burada duruyorsunuz. Aynen hatta sen şey yukarıdan varalayım diyecektim. Sen evet. yukarı Şimdi bakın. Iki, sen biriniz yukarı çıkın yukarıdan izleyin. Vlad, arabanın yanındasın. Tamam efendim ben yukarı. Tamam. ben yukarı. Bir adam yaklaştığı zaman adam Şöyle, belli sen mi? Sen bunun tamam. yanında bellisin. Tamam. Beyaz ben saçlı ben. bir şey gidecek tamam Bak sen buradasın. Ben yukarı çıkıyorum. Birazdan ben gideceğim önemli. tamam? Var hatta ben şuradayım. Tamamdır. Hatta bekle ben arabanın içinde olacağım. Bekle arkaya geçiyorum. Tamam ben hatta sen, sen Vlad'la birlikte ön tarafta duruyorsunuz. Ben burada bekliyorum Fatma, açmama gerek var mı? Çocuklar, adınızı sakın belli etmiyorsunuz. İsimlerinizin baş harfini kodlayın. Mesela benim V ya, V diyebilirsiniz bana, anladın mı? Sana da D desinler, demirsin ya Vlad demirse D desinler sana. D, D. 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 Y. D. Direkt koşayım Hadi, Koşma gidiz vurmaya gerek yok. Sadece ellerini kaldır da yeterli. Ula Demir Bey yanlışlıkla hızını alamayı bizi verme versin. Sessiz ol. Sessiz ol. Ula Demir Bey. Yukarıdaki görünebileceğim düzeyde ol. Görün yani yukarıda olduğum belli olsun. Etrafı incele bir de. İyi Tamam merdivenlerin tamam. orada olmanı istiyorum. Bak merdivenler var ya gözlük orada yani yukarıda olduğum belli olsun seni. Silahlı falan zannetsinler. Normalde silahlarla denedim de silahı bu Bir Tam Tamam o orası Aa, çok geririz. güzel, orası çok güzel, orası çok güzel. Tamam tamam orada dururuz. Hazır mısınız? Hazırız. Ya hazırız ben. Adam gelsin arabadan, arabasından insin. Kaldır elleri, kaldır elleri diye gidiyorsunuz ama indikten sonra tamam. İnmeden iyi olayı yapmayın, kaçırmayın adamı. Duydun, duydun değil mi? Evet evet. Ah! Sessiz! Ne oh. yapacak mısın? Aptallar. Aa. Aaa! Adam evet. arabadan inmeden üstüne korkmuşuz. <laughs> ad, ad, adama isim isim vermiyorsunuz tamam? Adam arabadan evet. inmeden üstüne mi koşacağız? Adam arabadan iniyor. Üstüne koşup ellerini kaldır diyorsunuz. Bir şey olduğu zaman bak Vlad'ın elinde silah var. Vlad'ın arkasından gidiyorsunuz. Tamam. Normalde <laughs> Vlad silah veya de silah vermek istemedim bugün. Ya öyle sıkıntı yok. Gerek yok çünkü öyle bir ihtiyacımız da, olmadığı daha, daha Olsun olsun, olsun olsun. Yukarıda sanki senin silahlı gibi görüsünler korksunlar. Ama elinde ne silah var ne başka bir şey sadece cebinde bir tane yemek Ya bir şey olmaz Kullanmayacağız yemek, Arkadaşlar bakın ne silah ne yapacağız. de bir şeye ihtiyacımız olacak sadece adamı alıp kaçacağız bir şey yok burada yok, Sen en kötü yukarıdan telefonu fırlat belki kafasına tutturursun ha Aa. Tamam boş yapmayın lan hadi Adam gelecek şimdi göreceğiniz gündüzü Aa. eee bizim Bir saniye Şşt Ne oldu söyle Bizim mahallede yetişme çıktı da beyler Bir bok oldu <laughs> Tamam devam et Patron bence bu Gezecek buranın etrafında gibi geliyor ya Gelecek gelecek Tam bir attık konum olarak Ama Aa, etrafında bir beraber. gezer Dur Cık, Yap duracak Cık. Erkenizden gelip bulmasın bizi. <laughs> biz. Arabaya bindin o zaman oğlum. <laughs> doğru diyor Fatih. İyi de o kalacak. Dur, o Tamam kalmasın. Tam sen ne çık yukarı? Biz ikimiz burada kalalım. Hadi sen ne çık yukarı? Tamam. Bir şey mi oldu? İyi de ben de geliyorum benden. öyle durun. Petronanın ne Arkaya geç. Efendim araç yaklaşıyor. Anladım. Bir tane motosiklet. Evet giriş sağladı. Sessizlik. Hayır. Ben sana söylediğim zaman. Şimdi. Hop. Aracı alsın. Baylar. Beyler sakin. Ne oluyor burada? Beyler. Al. Sen kaldırırsın ellerini ilk önce. E, hemen. Hı. Şöyle gel hadi. bakalım. Birkaç yerdenizin farkında mısınız yalnız? Ne al. oluyor burada? Ellerini bağla. Adamı al. Diyor sen bunu ilerlet. Ağzını ve gözlerini. Oğlum ne bağlı. yapıyorsunuz lan? Bağlamayın oğlum benim. Ağzını ve gözünü de bağlayın. Gözlerini de bağla dostum. Öğrenme gittiğini öğrenmemeli. Ee, Üstündeki takip cihazlarını... ...GPS'lere falan da bir sök bakayım. Sen yap Üstünü onu. Üstünü bir arayayım. Ses çıkartıp durma. Seni bayıltmak zorunda bırakma bizi. fayda ben... <laughs> <laughs> başka bir cihaz varsa imha edin çocuklarım. Zeyncim şunu hallet bakayım. İşi bitirince arabaya binin. <laughs> Oğlum dikkat edin nefes almasın. Nefes alsın ya. Yani. Nefes alıyor alıyor Alek. patronum. Tamam. Yok. <laughs> sen Kardeş gitme la aşağı gel. Araçtan in. Yapacağım bir şey daha var. Hallet bakayım onu da. <laughs> Adam kaldır ya sen buna Hadi artık. Ha. Güzel. Hazırsanız kullarım. Ağzını açın. Konuşsun. Açıyorum. Açıyorum. Sen. Max Callison değil mi? Çok Doğru çok adamı aldık. Evet, de siz kimsiniz? <laughs> Adalet desem bir şey çağrıştırır mı? Hayır, çağrıştırmaz. Siz kimsiniz? Ne oluyor burada ya? Tamam. Daha iyisini söyleyeyim. Karaan Doğan ismi sana bir şey çalıştırır mı? Meksis kalın. Siz Karaan Doğan'ın arkadaşları mısınız? <laughs> Onun peşini hiçbir zaman bırakmadın değil mi? Karaan iyi çocuk diye. Ofer ya, <laughs> oh, ya Karan'ın arkadaşıysanız. Aman aman aman. <laughs> Kas, ka kas, kas kayması. Arkadaşlar kask kas kayması. Kas kayması. Bu anı alnınızdan silin kas kayması. Aa. Tamam iyi iyi. Devam ediyorum. Bir şey, bir şey, olmadı. İçin rahat olsun Max kalın Üstündeki iletişim cihazlarını kırmamızın sebebi tamamıyla kendi güvenliğimiz için. O o öyle. <laughs> Peki kimle konuşuyorum ben? Muhatabım kim şu an? Yakında öğreneceksin. Karahan nerede? Karaan çok uzaklarda. Tam eve kadar gitmeye gerek yok. eve öğrenmemiş ol daha iyi. Yani haberiniz olsun. Ee, bana ulaşılamadığı sürece yaklaşık bir saat boyunca Karaan'ın eski eşi ve çocuğu öldürülecek. <laughs> Çocuklar duydunuz mu? Karaan'ın eski ve çocuğu öldürecekmiş. Niye Beni çok güldürdüğünü söylemeliyim evlat. <laughs> Adamı indirin duvara yaslayın. <laughs> Karanın eşi ve çocuğu mu ölecek? Sen yanlış mı duydum <laughs> ben? Şimdi seninle tanışmamızın vakti geldi o zaman ha? Max Kalın. geldi geldi. Ama Kimsin söyle? Çıkart çıkart poşet her şeyi çıkart. Max Cullen. Ben Viktor Orvenov. Viktor? Orvenov. Bir Rus o. Sen Rus, Rus ajanı falan mısın? Saçmalama ne ajanı ya. Ajanlık benlik bir şey mi? Ajan olan Karahan'dı. O ben değilim. Evet. Sana Karahan'dan haberler Ajan'da getirdim. Ajan içerden İçeriden? içeriden adamı Yok yok. Diyorsun, yok yok öyle şeyler değil. Öyle şeylere girmeyeceğim. Sana Karahan'dan haber getirdim. Duydum ki peşindeymişsin. Sonra çocuk? çocuktu? Eski dostumdu benim. İyi adamdır, iyi. Ben de çok severim. Yaşıyor değil mi? Yaşıyor, yaşıyor ya. Kendisi şu anda nerede olduğunu çok bilmek istiyorsan Irak'ta kendisi. Yeni görevinde. Duyum Görev ya. derken kimi o, hizmet ediyor Kara? Orası çok önemli değil, orası çok önemli değil. Ama senin merak ettiğin soruyu ben cevaplayayım. Sizinle ilgili öğrendiği şeyleri hiçbir zaman ifşalamadı. Hiçbir zaman fislik yapmadı. Çünkü sizin ne kadar iyi insanlar olduğunuzu bize anlattı. Ona yardımcı oldunuz. O da size yardımcı oldu. Tabi bu karı çocuk işinde de şöyle bir açıklama getireyim. Onlar Karahan'ın çocuğu falan karısı değil. Nasıl değil? karısı çocuğu yok. <laughs> e kimdi onlar o zaman? Onlar senin anlayabileceğin şekilde nasıl anlatabilirim sana? Onlar Karahan'ın DNA'sını taşıyan iki tane insan sadece. Evet oh. Karahan'ın DNA'sını Karahan taşıyan gelecek insandır Karahan Doğan Bey ne zaman gelir bilmiyorum Bu onun iadesidir evet. Kendisi bizim için çok değerli bir insandır Biz Onun için buradayız Eğer onunla Yaptığın işe hala devam etmek istiyorsan Yani dostluğundur Ya da iş yapmak istiyorsan Sıradaki muhatabım benim Güzel Bak sevdim bu işin içini Seversin tabi. Karahan'la konuştuğuma göre bayağı iyiymiş aranız. Böyle e, bir örgüt mörgüt kurmuştunuz. Sonra da dağıtmıştınız. Hatta evet. planlarını... Zorunda aranı, kaldık. Hatta planlarını diğer arkadaşıyla yapmışsınız zamanında. Evet evet. Martino Leone ile birlikte. Evet yaptık öyle bir Güzel Dağıtmak güzel. zorunda kaldık. Malum işte sizin evet. başkan yüzünden bir savaş çıktı uğraştırıyoruz. Ya bizim başkan çok geri zekalı bir adam biliyor musun? Kendisine biz de ihanet ettik. Yani çok ee, farkımız yok. <laughs> Neyse. Demek isteğim şu. Karan kime çalışıyor sorusunun cevabını sana söyleyemem. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok büyük insanlar. <laughs> yani şöyle düşün. Karahan'ın karısıyla çocuğu olduğuna inanacağın kadar büyük desem inandırıcı olur mu sence? Yani <laughs> anlıyorum şimdi. Aslında. Eh. Şimdi... Yani Karahan bizi hiçbir şekilde ihanet etmedi. İhanet etmedi. Sizinle birlikte olması onun görevinin bir parçasıydı. Ha, görevi neydi dersen, pardon, telefon çaldı. Şu ben anda çok önemli, çok önemli, çok önemli bir işteyim ben seni birazdan arayayım olur mu? Tamam. Kolay gelsin. Şimdi. Sen onu neden böyle şeyleri merak ediyor? Aynen öyle. <laughs> Şimdi, arkadaşlar maskeleri çıkartabilirsin. çıkartmışlar zaten. Bizi tanıdın? <laughs> Benim adım Viktor Orvenov. Orvenov ailesinin başıyım. Zaten ablamla falan tanıştım. Kendisi... Tanıştın ablamla. Evet evet kendisini kafesi için tebrik ettim. Gayet güzel bir mekan. Geçen gün kız arkadaşımla geldim gayet güzel mekanda. Neyse işte. Bunun dışında bundan sonra Karahan'la yaptıklarına benle devam edeceksin. He tabii şöyle bir durum var. Ben illegal bir adamım. Karahan gibi belki sana içeriden bilgi taşıyamam. Ama emin ol ki Böyle adam kaldırma olaylarını çok severim. Polismiş, askermiş. Benim için fark etmez. Biktar. İşin ucunda bunları Vito Bey'e verebileceksem <laughs> neler olmasın ki değil mi? İhsan'cığım hoş geldin. Evet. Böyle bir şey bana teklif ediyorsun. Ama ben nereden bileceğim? Karahan Neyim? gibi bir ajan olduğunu. Birincisi Karahan kendine kadar bir ajandı. Doğru çok yetenekli bir adam. Hakkını vermek lazım. Ama ajanlık işleri çok bana göre değil. Benim iş yaptığım adamlar beni özenle seçtiler. Küçüklükten. Odur budur. Ama sana şunun garantisini vereyim. Karahan seni satmadı. Satmaz da. Ki yaptığı görevde ee, size zarar vermek yoktu. Görevini zayi tamamladı. Kendisinin ne zaman geri döneceği ile alakalı belki seneye belki ondan sonraki seneden daha yakın bilmiyorum. Ama günün birinde tekrar geri dönecek kendisini göreceksin. Ve gerçekten güçlü bir adam olarak dönecek. Yani o siz Karahan'ı şey zannediyordunuz biliyorum hani milletvekili falan pısırığın teki falan öyle bir adam değil. Sandığından daha da derin bir adam aslında. Peki bir şey soracağım sana Victor. Evet. Sen bana bu Karahan'la yaptığım işleri senle çevirmek için teklif yapıyorsun ya. Aynen yani öyle. Bunu Viktor Orban mı yapıyorsun? Yoksa bunu ailenin patronu olarak mı yapıyorsun? Hangisine inanmak isterdin? Kısacası sana daha açıklayıcı bir soru sorayım. Sen bana mı teklif yapıyorsun? Benim ailemin dostuna mı teklif yapıyorsun? Ben bunu, ben bu teklifi sana yapıyorum. Neden biliyor musun? Normalde benim aklımda böyle şeyler yoktu. Ben normalde seninle hiç irtibatta kurmayacaktım. Yani sen beni hiç tanımayacaktın. Ancak benim Karahan'a verilmiş bir sözüm var. Dedi ki, sonuçta o benim dostumdu. Ne yaşadıysak da ne olduysa da o benim dostum dedi. En azından onu bıraktık gittim ama en azından arkamdaki adam işimi yapmaya devam etsin. Eğer tabi Max'te istiyorsa. Sana da mesajı şu. Hatta al bak okuyayım mektubunu bunu da. Max, sevgili dostum Max. Ben şu anda çok uzaklardayım. İhsancan 54 YT. Eğer beni... Eğer bu satırları okuyorsan... Ben çoktan gitmişimdir. Ancak... Ne seni ne de diğerlerini sattım. Sağ Bilmeni isterim ki... Şu anda karşında olan Victor... Benimle aynı nitelikte. Tek fark... Legal bir adam değil. Senin işlere devam edip istemek et etmek istemediğini bilmiyorum. Ancak buradan sonraki süreçte onun ne olacaksın? Benim kime çalıştığım sorusu da bunu sana belki kendim geldiğim zaman açıklarım. Ama şimdilik gizli kalması hepimiz için en iyisi. Seni kandırdığım için de özür dilerim. Karık çocuk olayı birazcık seni küçük görmek gibi oldu kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Karım ve çocuğum yok. Ben evlenmedim. Ç çocuğum olmadı. Hayatım boyunca kendime hizmet ettim diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Karşındakiyle güzel anlaşmalar yapman için sana bol şans dilerim. Kendisi en az benim kadar yeteneklidir. Ancak ajan falan olup olmadığından şüphelenmene gerek yok. Kendisi bir ajan değil. Saygılarla, sevgilerle skal sağlayacakla. Karahan Doğan. şey nokta D ha. E. Eh. O da Şim sana güzel. küçük bir o, o da küçük bir anlaman için bir mesajdı. Bence anlamışsındır <laughs> diye düşünüyorum. Da... Ne? Kardeş. Annem. Kas kay. Kas kay meskasımsu. Tamam silahları in... tüketi tamam tüketiydi. silahı indir artık ya. Çok da bir şey kalmadılar. Niye elinde tutuyorsun ki? Benim... tamam lan harbiden. Bu elleri de bir atsak. Tabii tabii ellerini açalım çocuklar. Kusura bakma senin de böyle bir muameleyle aldık da. Şimdi seni tanımıyoruz etmiyoruz ne yapalım. Ama Yok, du ama duyduğum kadarıyla senin aynısını karana bir... yaptırmışsın öyle bir şey duydum. <Gülüyor> <gülüyor> evet. hop, hop. hop hop aman kas, kas kayması kas kayması. <laughs> <laughs> Neyse hadi gel seni yerine bırakalım. Beni beni, beni. Seni geri seni geri aldığımız yere mi bırakalım yoksa şey mi olsun? Benim... Ne? Ee, patron, patron aşağı... bir... kendi ara dönelim Ne? Alex'le kendi arabamızı çağırıp e, tamam, konfektörü tamam. değiştirip Tamam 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 Şimdi Me Max tanıştığıma çok memnun oldum Bu arada Tamam ya. Aman. <gülüyor> <gülüyor> Heh, Tamam iyiyiz iyiyiz Tanıştığımıza çok memnun oldum ay, bu ara Gençler tesisden çıkıyorum Evet Onun dışında dediğim gibi yani yani şöyle, yani sana emanet ettiği lafı bir tık garip yani. Bence sen kimseye emanet olmaya ihtiyacı yok ama yani şimdi sıradaki ahbabım benim. Güzel. Yani sana güvenebilmiş. Aynen öyle. Seni Sen ararım. Bu arada Esu Hanım'a da saygılarımı, sevgilerimi ilet. Hürmetlerim, hayırlı olsun evlenmiş. Öyle söyledi Karahan. Evet. O ya, çok o iki tane. Ne güzel, ne güzel. Allah bağışlasın. Sağ olasın, sağ olasın. Yeni ol. Yeni olmuş. Ben seni aldığım yere bırakayım, değil mi? Aynen, aynen. Tamam bir dakika oraya hemen iki işaretleyeyim. Tamam. Ne diyordum? İşte bundan sonraki işlerde birlikteyiz. Ama tabi Karahan'dan farkım ben de bir illegalim. Aynı senin gibi. Bu sefer legalle fazla bir işimiz yok zaten. Bütün bütün yetkiler şeye düşürülmüş, askere düşürülmüş. Askerde de sıkı yönetim var. Benim düşüncem o ki bu askerler bu vatandaşa çok iyi davranmıyor. Tamam savaş falan var da. Savaş beni çok ilgilendirmiyor ve bu savaşın uzaması da benim işlerimin zararını olur yani. O yüzden daha savaş... ve senin... Bir daha, bir daha söylesene, bir rüzgarlanma var hafif bugün. Senin ve... ...hizmet etti örgüt, topluluk artık... ...çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz. Ben böyle... ...polislerde, askeriyede... ...seninle dostu falan var mı? Bizim işimize... Bunu kendilerine sorarım. Yani kendileri sadece onlar... Bana dön. Kendileri sadece onlar istedikleri zaman bana ulaşırlar. Tek ulaşırlarsa eğer sana bu dediğini onlara sorarım. Bir daha ne zaman görüşürüz ben de bilmiyorum. Kader bizi ne zaman tekrar bir yere getirirse. Gönder, ne olur, ne olmaz. Tabi tabi. Ben zaten sen bende de ek, zaten. Kara anlattı bana yani ya. Fark etmez. Haydi bakalım. Bu Hadi bakalım görüşürüz. Vardı, bir tane çocuk vardı. Ne? Olur. Kim? Kimdi çocuk? Suis var mı? Igor Suis mi? Igor Orvero o siz misiniz? Evet. Çok benim çok kardeşim güzeldi. ya. Tam, çok dai, tatlı dai, adam ya. <gülüyor> <gülüyor> o benim abim. Sağ Öyle <laughs> mi? Hı -hı. Tamam dikkat edin kendinize beyler. Siz de dikkat evet. edin. Max Bey görüşmek <laughs> üzere. Güzel olay döndü bence.